Efendim özlemişiz sizinle sohbet etmeyi.
Öyle mi?
Ee, yaza alışveriş sanırım.
Yok, bir arkadaşıma hediye aldım.
Öyle mi? Doğum günü
Değil.
değil.
<laughs>
Diziyi soralım. Uzun yıllardır hala devam ediyor.
Evet.
Hala reyting rekorları kırıyor.
Arka sokaklar mı? Devam ediyor. Sokak biter mi hiç? Bir sürü arka sokak var. Hepsini on bir senedir dolaştık. Bu da on ikinci seneye başlayacağız inşallah.
Allah nice on iki seneler nasip etsin diyelim.
İnşallah diyelim.
Hepimize hep beraber e,
Amin. Bu arada alışverişi kendiniz mi yaparsınız genelde? Kendiniz için.
e, kendim, kendim için alışverişi kendim yaparım tabii. Ölçülerimi bildiğim için.
Evet.
Ama ev alışverişini tabii hanım yapar. Ama bugün şimdi de şunu alayım da Akmerkez'den çıkayım dedim ama size yakalandım hemen.
Maalesef.
Sezon finaline de az kaldı Arka Sokaklar'ın. Yaza plan şimdiden.
Şimdi çekimden geliyorum zaten. Biz bir haftamız daha var yayın için. Yani çekim için.
Hı hı.
Ama yayın herhalde bayramdan önce bitecek sanıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz peki yazın?
İyiyiz biz de.
Biz de Bodrum Çeşme'deyiz efendim,
Biz de biz
Ah, ben de onu soruyordum.
bekleriz.
evet, yaz
<laughs>
Bodrum'a gitmediniz mi?
moduna biz de.
Burada ne arıyorsunuz diyecektim.
Ekiplerimiz ufak ufak başladı gitmeye. Siz ne zaman gideceksiniz o tarafa?
Bizim biraz daha var. Benim burada dersim var daha.
Evet.
Devam edecek bir süre. Ay sonuna kadar. Ama ondan sonra bu sene Bodrum'a gitmeyebilirim. Kalkan'a gelirim.
Öyle mi?
<laughs>
Böyle bir tekne keyfi falan yapıyor musunuz yoksa direkt tatil bölgesinde mi konaklıyorsunuz?
Ee, yok yok birazcık yurt dışına gidiyorum arkadaşlarım ziyarete.
Evet.
Sonra da buraya geliyorum tekrar burada. Zaten bizim bir buçuk ay falan filan tutuyor herhalde. Yani tatilimiz. Ee, sizin biraz daha fazla herhalde.
Bizim üç ay.
Bizim üç üç buçuk ay.
Üç ay tabii tabii.
Minimum.
Bizim hemen e, Ağustos'un on beşinden sonra başlayacağız. Çocuklar, hepinize iyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
İyi yazlar diliyorum.
Çok
Teşekkürler size
Hayırlı işler
teşekkürler.
de.
diliyorum. Ülkemizin selameti için hep beraber çalışmanın keyfini yaşayalım istiyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.